Hadi oğlum Hüsmen, ne yemek vereceksen ver artık ya. Tefe döndük şurada, hadi yemek yiyeceğiz, yemiyoruz senin yüzünden. Hadi oğlum. Dayı yemek derken ne yemeği ya? Ben ne zaman yemek yaptım? Mutfağa su içmeye geldim, sen geldin dayı. Lan oğlum yemek yok mu? Yemek size olur mu ya? Acıktık. Bak dün de iki bin yirmi dörde girdik. O kadar eğlendik, gezdik, tozduk. Sen yoktun. Hadi acıktık oğlum. Sen sağa, sola, oraya, buraya git. Benden yemek iste ondan sonra dayı. Gelirken bari ekmek arası kokoreç falan alaydın da getireydin yedik ya. Ya ne kokoreçi be. Manyak mısın oğlum? Hadi ya. Bari iki yumurta kır getir de şuraya yiyelim. Acıktım lan. Saat öğleni geçti dayı. Ne yumurtası ya? Bu saat yumurta olmaz. Sen en iyisi kokoreç söyle de yiyek. İyi de oğlum hiç param kalmadı ki. Dün bütün paramı verdim ben. Hepsini harcadım. Eğlendik. Yani eğlendiğimiz için bütün param gitti. Ya dayı senin paran yok mu hiç? Ben de senden birazcık para isteyecektim ya. Nasıl yok ya? İnsan birazcık para verir yerine. Yani ver de yiyek. Hadi dayı getir dayı, ver dayı. Vallahi Hüsmen seni seviyorum biliyorsun. iki bin yirmi dörtte sevgi dolu geçecek ama param yok. Yoksa ben de yokum dayı. Hadi sana iyi günler dilerim ve ben gidiyorum dayı. Sen kendine git. Yemek mi yiyorsun? Eğleniyor mu? iki bin yirmi dört nasıl girirsen öyle mi geçer? Onu bunu bilmem dayı. Hadi bana eyvallah. Kendine iyi bak. Ben artık yokum dayı. Yokum yokum. Bay bay.